Değerlendireceğim çünkü oyun, daha doğrusu oynayacak mıyım emin değilim. Yanlış hatırlamıyorsam telefonda da öyle bir oyun var. İnşallah onu söylememişsindir. Ona bakmam lazım. Burayı kırdığımızı hatırlıyorum. Saklı odadan artık geçebiliyoruz. Onu hatırlıyorum. Şimdi onu burada ne için kullanacağım? Şurası için. Şurayı yakala.
I didn't think anything could get through all that hell bramble.
O kılıçların nereden geldiğini sormuyor da çalıları nasıl geçtiğimizi soruyor. Bu arada hel çalısıymış onlar da. Ah, bunu ortaya getirmeliyim. Yetişebilir mi lan acaba? Çok uzak kaldı gibi ama. Tamam. Şimdi şunu ver bakayım. Versene. Koş. Sağa sola da iyi bakayım ki. Ha, bura mıydı? Burada ne varmış? Yanma iki veriyormuş. Bu da yanma iki veriyormuş. Artık hepsini geliştireyim. Aralarından seçim yaparız. Bunun alanı güzelmiş. Bunun nesi var? Küçük bir alanı kapsıyor ama hasarı yüksek gözüküyor. En mantıklısı bence bu. Süre olarak bakayım. Çok fark yokmuş. Bakayım. Hasarı bu kadar fazla nasıl oluyor merak ettim şimdi. Buna daha gelmemiş. Aşağı düşse miydim düşmese miydim? Diğer tarafta o şey lazım olur mu acaba? Saklı odadan içeri girelim. Oğlum daha dur, bunu bitirmedim. Bir sonraki canlı yayını soruyor. Sakin ol yiğidim. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Şu sıralar biraz karışık. Açtığım ilk saklı oda burasıymış. Yol o taraftanmış. Yukarıda bir şey göremiyorum.
Buradan bir yol var. Bir şey saklamışlar mı? Hayır. Devam. Hmm. Şeye benzettim onu, portal oyunundaki gibi.
This place feels like,
Teşekkür ederim bir sonraki canlı yayını bu kadar erken sorduğun için.
like a prison.
That would explain the hefty magical lock on the outside.
Buralar hapishaneymiş.
But it's more than that. I have this feeling like something is waiting for us down here.
Bizi bekleyen bir şey var gibi.
You've a knack for ominous statements, lad.
What kind of something?
I'm not sure. Something powerful.
Whatever you feel, boy, we will handle it. We have come this far, yes?
Yes, Father.
Arkada bir şey yok. Tek yön burası. Işınlanabileceğim yer geldi. İleride Valkyrie bekliyor. Valkyrie. Odin'in gözü mü? Sesi gene bir yerden geliyor ya. Hmm. Valkyrie'nin o taraftan geliyor. İlk defa ne taraftan geldiğini anladım. Tabi bu sefer de yanlış anlamadıysam. Zıplanacak yer varmış. Havaya bakarak yürüdüğüm için görmedim. Sürprizim var. Üzülmeli miyim, sevinmeli miyim bilemedim. Şimdi üst kata geri çıkalım. Aşağıda bir şey göremedim.
It's another Valkyrie.
A Valkyrie? Imprisoned? She actually did it.
Mimir?
Gerçekten yapmış.
Take caution, lads. A Valkyrie in the flesh. I can't think of a more formidable opponent.
En güçlü rakiplerden biriymiş. Ama ben hileliyim. Suya basmam gerekiyordu. Keşke bassaydım. Lan yetişmedi.
Tam özel yetenek basmıştım ya. Yakaladım. Ne güzel soktu lan.
You have freed me from my corrupted form. You have my eternal gratitude. But my sisters remain trapped as I was. Take my helm.
Hmm.
Find them. Free them. The fate of the Valkyries rests on your shoulders.
Diğerlerini de bulacakmışız. Şimdiye kadar üç tane mi öldürdük? iki tane mi öldürdük? E'ye bas. iki yüz seksen dokuz tecrübe mi? Az önceki yere on bin verdi. Bunda bir terslik var.
The fate of the Valkyries.
Sounds pretty important.
That's putting it mildly, lad.
Öyle kulağa önemli geliyor.
What do you know of them?
A fair question, and yet not one easily answered. I know more than most, but much of their history is veiled in secrecy.
Valkyrie'nin kanının miğferi ruhundan bir kalıntı hala içinde kız kardeşlerinden katılmayı arzu ediyor.
My own experience with the Valkyries ends with my imprisonment.
You are avoiding the question ahead.
Valkyrie'leri sadece hapsedilene kadar hatırlıyormuş.
As I said, brother, it's complicated. I don't know why or how they become such wretched creatures, but perhaps if we can free more of them.
You want us to fight more of those things?
The fate of the Valkyries, lad. A more worthy endeavor there is not.
Valkyrie'lerin kaderi bu tarafta mıydı?
It will be dangerous.
Well, that hasn't stopped you before, aye?
<laughs>
Hmm.
That's the spirit.
Buraya bir sürü can koymuşlar ama onu az önce koysaydım. Çelik. Asgard çeliğiymiş. Ha, hileli olduğum için ihtiyacım yok. Tılsım. Düşmanları geçici sürede yavaşlatır geç. Nişan alınca kullandığım büyük ihtimal o. Olmayabilir. Efsun. Çıplak elde yapılan saldırılar. Uzun süre çıplak elle saldırı yapmıyorum. Şimdi buradan çıkalım. Aşağıda başka bir şey var mıydı acaba? Aşağıdan gördüğüm sahne burasıydı. Kapı mapı açılıyor mu acaba aşağıda? Öldürdükten sonra tabii ki de. Sadece iki tane sandık koymuşlar. Geri çıkalım.
Bunu kullanabilirim gibi. Kullanamıyorum. La çocuk burada mısın? Bu niye bastın biz? Bu tek yönde herhalde. Yani.